Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü sınıf Ada Yayınları sayfa iki yüz otuz altı ile iki yüz kırk sekiz arasındaki çalışmaları yapmış olacağız. İlk sayfamız olan iki yüz otuz altı ile başlıyoruz arkadaşlar. Bakın burada demiş ki aşağıda verilen nesnelerin kütlelerini gram cinsinden noktalı yerlere yazınız demiş. Yukarıya çıktığımızda arkadaşlar çeyrek kilogramın iki yüz elli gram, yarım kilogramın da beş yüz gram olduğunu ifade etmiş. Bu bilgileri kullanacağız. Yarım kilogram beş yüz gram, çeyrek kilogramda iki yüz elli gram olarak ifade edilir arkadaşlar. Yazalım o zaman. Pirinç yarım kilogram olarak verilmiş. O zaman bu beş yüz gram olarak karşımıza gelmiş olacak. Konserve çeyrek kilogram. Çeyrek kilogram iki yüz elli olarak karşımıza geliyordu arkadaşlar. Buraya iki yüz elli gram olarak ifade ettim. Mısır yarım kilogram. Yarım kilogram neydi? beş yüz gram olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Çikolata çeyrek kilogram, o da iki yüz elli gram olarak karşımıza gelmiş oldu. Yani bu çalışmamızda bilmemiz gereken tek çal-, ifade arkadaşlar, yarım kilogram beş yüz gram, çeyrek kilogram iki yüz elli grama karşılık gelir ifadesi diyoruz. Ve iki yüz otuz altıyı bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Alt kısımlara doğru devam ediyoruz. Kütle ölçmeye doğru geçtik. iki yüz otuz yedide herhangi bir çalışmamız yok. iki yüz otuz sekizdeki bu çalışmamızla devam edelim. Demiş ki aşağıdaki nesnelerin kütlelerini kilogram ve gram birimlerini bir arada kullanarak noktalı yerlere yazınız demiş. Bir tane kavunu tartmışız arkadaşlar. beş kilogram beş yüz gram gelmiş. Bu ifadeyi bakın ifade ederken önce kilogramla ifade edilir. beş kilogram. Sonrasında beş yüz gram olduğu için yanında onunla ifade ederiz. beş yüz gram şeklinde. R yok pardon. G şeklinde olacak sadece. beş kilogram beş yüz gram şeklinde ifade edilir. Bu kadardı birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar. İkinci tartımıza geçtiğimizde patlıcanları tartmış. Bu sefer bakın parça parça toplayarak gideceğiz. bir kilogram bir kilogram daha ne yapar arkadaşlar? iki kilogram, onu yazdık. Gramlara geçtiğimizde iki yüz elli, iki yüz elli daha beş yüz yapar. iki yüz elli daha yedi yüz elli yapar. Yani iki kilo yedi yüz elli gram şeklinde bu ifademizi toplayarak yazmış olduk. Kilogramlar kendi arasında toplandı. Gramlar kendi arasında. Burada iki yüz elliyi üç defa toplamamız lazım. Zihinden toplayamayan arkadaşlar bu şekilde alt alta yazarak da toplayabilir. Elde var bir, iki, dört, altı elde eklediğimizde yedi yüz elli cevabına ulaşabilirler diyoruz. iki kilogram yedi yüz elli gram şeklinde bu sorumuzu da cevaplandırmış olduk diyoruz. İkinci sorumuza geçtik. Burayı temizledim arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Çantanızdaki defter ve kitapların kütlelerini eşit kollu terazide kilogram ve gram ağırlıklarını bir arada kullanarak ölçünüz. Ölçüm sonucunu söyleyiniz demiş. Şimdi burada arkadaşlar Ölçüm yapmamız istenmiş. Tabii ki herkesin evinde tartısı ol- olmaz. O yüzden tahmini bir değer yazalım. Siz de yaklaşık olarak tahminimizi yazabilirsiniz. Evde tartınız varsa e, tartarak da tam doğru cevabı buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz yaklaşık bir değer yazalım. Yaklaşık çantamız arkadaşlar üç kilogramla beş kilogram arasında değişebilir. Biz de buradaki ifadeye göre üç kilogram şeklinde bir ifade kullanabiliriz. Şöyle yazalım. üç kilogram dört yüz gram şeklinde kilogram ve gram cinsinden istemiş. üç kilo dört yüz gram şeklinde ifade etmiş olduk. Yaklaşık bir değer yazdık. Sizler imkanınız varsa ölçüm yaparak net değeriyle ifade edebilirsiniz bu sorumuzu diyoruz. Ve bu çalışmamızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Devam ettik arkadaşlar. Ton ve miligramın kullanıldığı yerler kısmına doğru geçtim. Evet, alıştırmamızla devam ediyorum. Tonun kullanıldığı yerlerden bazılarını yazınız. Ton arkadaşlar çok büyük ağırlıkları ölçmek için kullanılır. Mesela kömür madenlerinde kömür ölçmek için, yüklü e, büyük ağırlıkları ölçmek için tonu kullanabiliriz. İnşaat işlerinde çimento, kum gibi ifadelerde, tuğla gibi ifadelerde tonu kullanırız arkadaşlar. O yüzden tonun kullanıldığı yerleri yazmış. Kömür tartmak için veya inşaat işinde diyelim, inşaat işlerinde, kömür işi yerine maden işlerinde, maden işlerinde gibi. Bakın kullanıldığı alanlar büyük ağırlıkları ölçmek için kullanılan yerler şeklinde ifade etmiş olduk arkadaşlar. Kömür, inşaat işlerinde, maden işlerinde gibi e, tartıldığı, meyve sebze, onu da ekleyelim. Hem tartıldığı hem de e, iş yerlerini yazmış olduk. Meyve, sebze tartarken, tartarken, tabi büyük kamyonlarla meyve sebze tartarken ton ifadeleri kullanılır arkadaşlar. Bu şekilde tonun kullanıldığı yerlere birkaç örnek vermiş olduk birinci sorumuzun cevabı için. Şimdi ikinci ifademize geçelim. Miligramın kullanıldığı yerlerden bazılarını yazınız demiş. O ifademize geçiyorum. Farklı bir kalem kullanalım. Miligramı kullandığımız yerlerde arkadaşlar çok küçük şeyleri tartmak için, yani kuyumcu, yani altın aldığımız yerlerde miligram kullanılır arkadaşlar, kuyumcularda. Ve ilaçlar arkadaşlar çok küçük haplar miligram cinsinden tartılır, oluşturulur. O yüzden ilaçlarda ilaçlarda kullanılırız diyoruz. E, büyük ağırlıkları ölçmek için ton, küçük ağırlıkları ölçmek için de e, miligram kullandığımızı ifade etmiş olduk. Kullanım alanlarıyla alakalı birkaç örnekte vermiş olduk diyoruz. Üçüncü sorumuzda devam edelim şimdi.
Aşağıdakilerden hangisi tonun kısaltmasıdır? Tonu kısaltan ifade arkadaşlar sadece T harfi, yani D şıkkımız olacak arkadaşlar. Tonun kısaltmasını ifade eden harfimiz. Dördüncü soruya geçtiğimizde onu da farklı bir kalemle çözmüş olalım. Aşağıdakilerden hangisi miligramın kısaltmasıdır? Miligramın kısaltması arkadaşlar M G şeklinde, miligram şeklinde ifade edilir diyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı olması gerekti. Bu çalışmamızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Ve alt kısma doğru devam ediyorum arkadaşlar. iki yüz kırkı da tamamladıktan sonra alt tarafa doğru devam ettim. Evet. Sayfa iki yüz kırk ikideki birlikte yapalım kısımlarıyla devam edelim. Burada demiş ki yirmi dört tonun kaç kilogram olduğunu hesaplayınız. bir ton bir bin kilogram arkadaşlar. Yani bir tonu bin ile çarparsak kilogramı buluruz. yirmi dört tonu bulmak için de yirmi dördü bin ile çarparak kilograma çevirebiliriz. Nasıl çarpıyorduk arkadaşlar? Bakın yirmi dört ile sadece biri çarpmamız yeterli. yirmi dört çarpı bir yirmi dört yapar. üç tane sıfır yanına yazdığımızda bir, iki, üç, yirmi dört bin kilogram olduğunu tespit etmiş olduk. Bunu alt alta yazarak çarpmanıza gerek yok. Sıfırlı sayılarda direkt sayıyı yazıp başındaki sayıyı sıfırlara ekleyerek sonuca ulaşabiliyorduk diye hatırlatmış olalım. Ve diğer kısma doğru devam edelim. on iki bin kilogramın kaç ton olduğunu hesaplayınız. Bu sefer kilogramdan tona çevirmem istenmiş. Kilogramdan tona çevir, çevirirken de bine bölmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bu sefer daha üst birime doğru geçiyoruz. on iki bini bölüyorum bine. Bir sayıyı bine bölerken sıfırları silebiliyorduk. bir, iki, üç. Buradan üç tane sıfır, buradaki üç tane sıfırı götürür. on ikiyi bire böldüğümüzde de cevap on iki ton olarak karşımıza gelmiş olur arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabında da sayıyı bine bölmemiz gerekiyordu dedik. Ve iki yüz kırk ikiyi de bu şekilde tamamlamış oldum. Devam ediyorum alt kısma doğru. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Evet, buradaki yirmi üç kilogramın kaç gram olduğunu hesaplayınız. Kilogramı grama çevirirken yine bin ile çarpıyoruz. yirmi üçü bin ile çarpacağım. yirmi üç çarpı bir yirmi üç. üç tane sıfır olduğu için bir, iki, üç. üç tane sıfır koyduğumuzda bu ifadeyi grama çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Cevabımız yirmi üç bin gram şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Devam ettim alt kısma doğru. on bir bin gramın kaç kilogram olduğunu hesaplayınız demiş. Gramdan kilograma çevirirken de bu sefer bölmem lazım. Kaç arkadaşlar? bine bölüyoruz.
Gramdan kilograma geçerken bir, iki, üç tane sıfır, bir, iki, üç tane sıfırı götürdü. on biri bire böldüğümüzde cevabımız on bir kilogram olarak karşımıza gelmiş oluyor dedik. on bir bin gramı kilograma çevirirken üç tane sıfır silmemiz, yani bine bölmemiz gerekli oldu bu sorumuzu çözmek için diyoruz. Ve alt kısma doğru devam ediyoruz arkadaşlar. otuz iki gramın kaç miligram olduğunu hesaplayınız. Gramdan miligrama geçerken yine binle çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. otuz iki çarpı bin dediğimizde otuz iki çarpı bir otuz iki, üç tane sıfır olduğu için bir, iki, üç tane sıfır koydum. Cevabımız otuz iki bin miligram şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Son e, kısma doğru, alt kısma doğru devam ettim. Burada etkinlik birlikte yapalım kısmı bitti. iki yüz kırk beşteki alıştırmalarla devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz demiş ki miligram ile gram arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Bakın miligramdan grama geçerken arkadaşlar sayımızı bine bölmemiz gerekir. Gramdan miligrama geçerken de bin ile çarpmamız gerekir. Yani aradaki ilişki bin sayısı. Şöyle yazalım. Miligramdan miligramdan grama geçerken sayı bine bölünür. Miligramdan grama geçerken sayı bine bölünür. Tersini yazalım şimdi. Gramdan gramdan miligrama geçerken sayı bin ile çarpılır. Bakın hangisinden hangisine geçtiğimiz önemli arkadaşlar. Birisinde bine bölünüyor, birisinde bin ile çarpılıyor. O yüzden buradaki dönüşümdeki sıralama önemli diye hatırlatmış olalım. Miligramdan grama bine bölünecek, gramdan miligrama bin ile çarpılacak diye hatırlatmış olduk arkadaşlar. İkinciye geçelim şimdi. Burayı temizledim. İkinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen kütleleri miligram birimiyle ifade ediniz demiş. Gramdan miligrama çevirmiş bakın. Ne yapacaktık arkadaşlar? bin ile çarpacaktık gramdan miligrama geçerken. dört çarpı bir dört, üç tane sıfır, cevabım dört bin miligram olmuş oldu. İkinci ifademiz sekiz gramı miligrama çevirirken sekiz gramı bin ile çarpacağız.
sekiz çarpı bin. sekizi yazdım. üç tane sıfır, bir, iki, üç. sekiz bin miligrama karşılık gelmiş oldu. Diğer ifademiz on yediyi bin ile çarptığımızda miligrama dönüşmüş olur. on yedi çarpı bir on yedi. üç tane sıfır eklediğimizde on yedi bin miligrama karşılık gelmiş oluyor. İkinci sorumuzun cevabı da diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim şimdi. Evet, alt kısma doğru devam ettim. Burayı temizledim arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz ifadeleri. Üçüncü sorumuzda demiş ki aşağıda verilen kütleleri gram birimiyle ifade ediniz. Bu sefer miligramdan grama geçerken bine bölmemiz gerekiyor. beş bini bine böldüğümüzde bir, iki, üç, sıfır. Buradaki üç tane sıfırı yok ediyordu kısa yoldan bölme işleminde. beşi bire böldüğümüzde de cevap beş olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. beş gram cevap olarak karşımıza gelmiş oldu. İkincide dokuz bin miligramı bine bölmemiz lazım. Yine aynı mantıkla bir, iki, üç tane sıfır. Buradaki üç tane sıfırı götürdü. dokuz bölü birden cevap dokuz gram olarak karşımıza geliyor. Üçüncü ifademizde yirmi dört bini bine böldüğümüzde benzer bir mantıkla üç sıfır, buradaki üç sıfırı götürdüğünde geriye yirmi dört bölü birden yirmi dört gram olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Miligramdan grama geçerken sayıyı bine bölmemiz gerektiğini ifade etmiş olduk arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edeceğiz şimdi. Buradaki işlemleri yine temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Hemen kalemimizi değiştirdik. Gram ile kilogram arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Bakın yine burada arkadaşlar kilogramdan kilogramdan grama geçerken sayı bin ile çarpılır. Kilogramdan grama geçerken bin ile çarpmamız lazım arkadaşlar sayıyı. Tersinde de bine bölmemiz lazım. Yani yazıyoruz. Gramdan kilograma geçerken sayı bine bölünür. Bine bölünür şeklinde ifademizi yazdık arkadaşlar. Arasındaki ilişkiyi ifade etmiş olduk. Tablette yazdığımız için yazı biraz kayıyor arkadaşlar. Biz ifade ederken sizler de yazmaya çalışın diyoruz. Kilogramdan grama geçerken bin ile çarpacağız. Gramdan kilograma çevirirken bine bölmemiz gerekiyor sayımızı dedik. Ve beşinci soruya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. beşinci soruya geçtik.
Evet, beşinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Aşağıda verilen kütleleri gram birimiyle ifade ediniz. Kilogramdan grama geçerken bin ile çarpacaktık. Çarpıyorum hemen. üç kilogram üçü bin ile çarptığımızda arkadaşlar üç çarpı bir üç, üç tane sıfır eklediğimizde üç bin grama karşılık gelir. O yüzden birincinin cevabı üç bin gram olması gerekiyor dedim. İkincide de benzer bir mantık. yedi kilogramı bin ile çarpmam lazım. yediyi bir bin ile çarptığımızda yedi çarpı bir yedi, üç tane sıfır eklediğimizde cevap yedi bin gram olarak karşımıza gelmiş olur. Sonuncuda ise arkadaşlar otuz beşi bin ile çarptığımızda otuz beş çarpı bir otuz beş, üç tane sıfır eklediğimizde otuz beş bin gram olduğunu tespit etmiş oluruz. Bu şekilde kilogramdan grama dönüştürmüş olduk beşinci sorumuzdaki sorularda diyoruz. Ve altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim yine. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Altıncı sorumuzda demiş ki aşağıda verilen kütleleri kilogram birimiyle ifade ediniz. Gramdan kilograma bu sefer bölünecek. Bine böleceğiz. on dokuz bini bine böldüğümüzde bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfırı götürdü ve cevap geriye on dokuz bölü birden on dokuz olarak kalmış oldu arkadaşlar. Diğerlerinde de mantık aynı. seksen üç bini bine böldüğünüzde sıfırlar birbirini götürdüğü için arkadaşlar seksen üç bölü birden cevap seksen üç. yüz dört binde bine bölündüğünde yine bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfırı götürdüğünde yüz dört bölü birden cevap yüz dört kilogram olarak karşımıza gelmiş oluyor. Hepsinde benzer bir mantık. Ya bin ile çarpacağız ya da bine bölerek sonuca ulaşmış olacağız diyoruz. yediye doğru devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Burayı da temizledik. yedinci sorumuzla devam edelim. Demiş ki yedinci soruda hemen kalemimizi açtık. Kilogram ile ton arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Yine benzer bir mantık. Tondan, tondan kilograma, kilograma geçerken sayı bin ile çarpılır. Tondan kilograma geçerken sayıyı bin ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Tersinde ise bine bölmemiz lazım. Yani kilogramdan Kilogramdan tona geçerken sayı bin ile bölünür şeklinde arkadaşlar tersinde ifade etmiş olduk. Tondan kilograma bin ile çarpacağız. Kilogramdan tona geçerken bine bölmemiz gerekecek. yedinci soruda da diyoruz, açıklamamızı bu şekilde ifade etmiş olduk. sekizinci soruya doğru geçelim. Sizler durdurarak ifadeyi tamamlayabilirsiniz. sekizinci sorumuza bakalım şimdi. Buradaki ifadede arkadaşlar altı ton kaç kilogram? altıyı bin ile çarpmamız gerekiyor. altı çarpı bir altı, üç tane sıfır. Cevap altı bin kilogram olarak karşımıza gelmiş oldu. İkincide elli yedi tonu bin ile çarptığımızda elli yedi çarpı bir elli yedi, üç tane sıfır koyduğumuzda elli yedi bin kilogram olarak karşımıza geldi. Diğer ifadede iki yüz otuz sekizi bin ile çarptığımızda iki yüz otuz sekiz çarpı bir iki yüz otuz sekiz, üç tane sıfır eklediğimizde iki yüz otuz sekiz bin, şurayı düzeltelim. iki yüz otuz sekiz bin şeklinde cevabımız ortaya çıkmış oluyor dedik arkadaşlar. bin ile çarparken üç tane sıfır eklememiz gerektiğini unutmuyoruz. Ve dokuzuncu soruya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burayı da temizledim. Son sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen kütleleri ton birimi ile ifade ediniz demiş. Kilogramdan tona geçerken sayımızın bölünmesi lazım. bine böleceğiz. sekiz bini bine böldüğümüzde bir, iki, üç tane sıfır gitti. Buradan üç sıfırı götürdü ve cevap sekiz bölü birden sekiz olarak karşımıza gelmiş oldu. kırk bir bini bine böleceğiz. Yine üç tane sıfır, bir, iki, üç tanesi. Bundaki üç taneyi götürdü. kırk bir bölü birden cevabımız kırk bir ton olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Son soruda altmış bin kilogramı bine böldüğümüzde üç tane sıfır, bir, iki, üç, bir, iki, üç tanesini götürdü. Geriye altmış bölü birden altmış ton kalmış oldu. Bu şekilde dokuzuncu sorumuzda cevaplandırmış olduk arkadaşlar. iki yüz kırk beşi de bitirmiş oluyoruz bu çalışmamızı dedik. Ve alt kısımdaki son çalışmamıza doğru, kütle problemlerine doğru geçiyoruz arkadaşlar. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Kütle problemlerine devam ediyorum. Son çalışmamız da burada arkadaşlar. Onu da yapıp dersi tamamlamış olacağız.
Alıştırmalar kısmında birinci soruyla başlıyorum şimdi. Birinci soru demiş ki marketten yarım kilogram kaşar peynir, çeyrek kilogram ezine peyniri, yedi yüz elli gram tulum peyniri ve yarım kilogram beyaz peynir aldık. Marketten kaç kilogram peynir aldık diye sorulmuş. Şimdi burada yarım ve çeyreği bilmemiz lazım. Yarım kilogram neydi arkadaşlar? beş yüz gram. Bu ifadeyi unutmuyoruz. Çeyrek kilogram iki yüz elli grama eşitti. Bu ifadeleri bilmemiz gerekiyor bu soruda dedik. yedi yüz elli gram tulum peyniri, yarım kilogram beyaz peynir, yarım kilo dediği için buna da beş yüz gram dedim. Buna göre kaç kilogram? Hepsini toplayacağız arkadaşlar. Buraya yeterli yer vermemiş. Siz defterinize mutlaka bu soruyu al- alıyorsunuz arkadaşlar. beş yüz artı iki yüz elli artı yedi yüz elli artı beş yüzü topluyorum hepsini. Sıfırlar toplandığında sıfır, sıfır beş daha beş, beş daha on, sıfır daha on, onun sıfır elde var bir. beş iki daha yedi, yedi daha on dört, beş daha on dokuz, bir daha yirmi yapıyor. iki bin grama karşılık cevap çıktı arkadaşlar. Yalnız bize kilogram sormuştu. Burada bir dönüşüm lazım. Bakın bu soruda buna dikkat edelim. iki bin gram arkadaşlar kilograma çevrildiğinde bine bölünmesi lazım. iki bini bine böldüğümüzde bir, iki, üç tane sıfır gider. bir, iki, üç tane sıfır gitti. iki bölü birden iki kilogram olduğunu tespit etmiş olduk. Yani iki bin gram eşittir iki kilogram olarak birinci sorumuzun cevabı gelmiş oldu. Bu çözmüş olduğumuz tüm kısım birinci soruya ait diyoruz arkadaşlar. Şöyle birinci soru olarak ifade etmiş olalım. Şimdi ikinci soruya doğru devam edeceğiz. Buradaki işlemleri temizliyorum arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz işlemlerimizi diyelim. İkinci sorumuza geçtik. Kütlesi on dokuz ton olan bir tıra her birinde yirmi beş kilogram kömür bulunan yüz altmış torba kömür yüklenmiştir. Kömür torbaları yüklendikten sonra kamyonun kütlesi kaç ton olmuştur diye sorulmuş. Şimdi yirmi beş kilo kömürden yüz altmış torba konmuş. yüz altmış ile yirmi beş çarparak toplam ne kadar kütle, e, kilogram e, kömür konulmuş bunu bulmamız lazım. beş çarpı sıfır sıfır, beş kere altı otuz, otuzun sıfır elde var üç. Şuraya yazalım. beş kere bir beş, üçü de eklediğimizde sekiz yaptı. Sonra ikiye geçtim. iki çarpı sıfır sıfır, iki kere altı on iki yapar. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere bir iki, elde de eklediğimizde üç yaptı. Topluyoruz burayı.
sıfır, sıfır, sekiz, iki daha on, elde var bir. üç, bir daha dört yaptı arkadaşlar. dört bin kilograma karşılık geldi. Şimdi bu ifadeyi tona çevirmem lazım. Çünkü ton olarak sorulmuş. dört bin kilogram arkadaşlar tona çevrilirken farklı bir kalemle ifade edelim bunu. bine bölünmesi lazım. dört bini bine bölüyorum. bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfırı götürdü ve dört tona eşit olduğunu bulduk. dört bin kilogram eşittir dört ton arkadaşlar. Soru bitti mi? Hayır. Başlangıçta kütlesi on dokuz ton olan tıra bu kadar kömür eklendi. Toplam kütleyi sordu. Yani on dokuzun üstüne dört tonda malzeme eklendi, kömür eklendi. Cevabı sormuş. dokuz dört daha on üçün üçü elde var bir. bir eldeyi eklediğimizde iki. yirmi üç ton kamyonun yeni kütlesi oluşturur arkadaşlar. Bu da ikinci sorumuzun cevabı olarak karşımıza gelmiş oldu. Önce kömürün miktarını bulduk. Onu tona çevirdik. Sonrasında da on dokuz tona bunu eklemiş olduk diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Bu işlemler ikinci sorumuza ait diyoruz. Ve son soruya doğru geçiyoruz. Siz bu işlemleri detaylı olarak defterlerinizde rahatlıkla alabilirsiniz diye de hatırlatmış olalım. Burayı temizledim ve üçüncü sorumuza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Bir ambalajda kütlesi iki yüz elli gram olan margarinden sekiz paket bulunuyor. Bu ambalajlara dolu bir kolideki margarinlerin kütlesi otuz kilogram olduğuna göre kolide kaç adet ambalaj vardır diye sorulmuş. Şimdi bu soruda önce arkadaşlar kütlesi iki yüz elli gram olan sekiz paket bulunduğu için ambalajlarda iki yüz elli ile sekizi çarpıp bir ambalajda ne kadar bulunuyor ona bakmam lazım. sıfır çarpı sekiz sıfır, sekiz çarpı beş kırk, kırkın sıfır elde var dört, sekiz kere iki on altı, dört de elde yirmi. Yani bir tane ambalajda iki bin gram var. Şimdi birisi kilogram birisi gram olmadı. Aynı birime çevirmek için iki bin gramı kilograma çevirelim. Gramdan kilograma geçerken sayımız bine bölünüyordu. bine böldüğümüzde bir, iki, üç tane sıfır, bir, iki, üç tane sıfır sildi. iki bölü birden cevap iki oldu. Yani bu ifademiz iki kilograma eşitmiş. Her pakette ambalajda iki kilogramlık e, ambalajlar varsa otuz kilogramın içerisinde kaç tane iki kilogramlık ambalaj vardır diye sorulmuş. O zaman yapmamız gereken son işlemde, bunu da farklı bir kalemle ifade edelim.
otuz kilogramı iki kilogramlık ambalajlara bölmek olacak. üçün içerisinde iki bir defa çıkardığımızda üçten iki çıktı bir. sıfıra aşağı indiğimizde onun içerisinde iki beş defa, beş kere iki on yapar. Kalan da sıfır sıfır olur. Yani on beş adet ambalaj olduğunu buradan tespit etmiş olduk. Önce iki yüz elli ile sekizi çarparak bir ambalajın miktarını buldum. Kilograma çevirdim. Sonrasında da otuz kilogramın içerisinde kaç tane ambalaj olduğunu bulmak için bölme işlemi yaptım. Bu da üçüncü sorumuzun cevabını oluşturan işlemler diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sayfa iki yüz kırk sekizde tamamlamış olduk ve çalışmamızı burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.